Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir Avrupa gecesinden yine karşınızdayız. Dün Galatasaray'ımız kazandı. Bugün bu maçtan önce Samsunspor'umuz kazandı. Şimdi sırada Fenerbahçe var. İnşallah Fenerbahçe'de Plzen deplasmanında kazanacak. Günün sonunda, maçın sonunda üçte üçte haftayı kapatacağız. Temennimiz o yönde. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah Fenerbahçe kazanacak. Ben iyi bir futbola kazanacağı düşüncesindeyim.
İnşallah kazanır.
Temennim o yönde. Senin düşüncen ne yönde?
Vallahi kazanması lazım. İnşallah kazanırız diye düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Bakalım.
Fenerbahçe'nin kazanması lazım. İnşallah kazanır.
bir sıfır, iki sıfır gibi skorla kazanır diye tahmin ediyorum ben de.
Zor ama.
Zor, evet, kolay olmayacak ama inşallah kazanır. Bakalım, izleyelim, görelim. Fenerbahçe Plzen karşısında başarılar diliyoruz. Haydi şimdi hep beraber Plzen Fenerbahçe mücadelesini izleyelim. Maç başladı arkadaşlar.
Ginevka
Fenerbahçe'ye bu Avrupa gecesinde başarılar diliyoruz. İnşallah Fenerbahçe de kazanır.
pas içeri doğru.
üçte üçte oy derken çok etkili bir şut geldi Plzen tarafından.
Uzaktan kaleci alıyor. Latra'nın vuruşu Ederson.
Ederson güzel bir kurtarış.
Ladra.
İnşallah üçte üçte geceyi kapatırız. Aha!
Şimdi etkili bir
Aha.
Lan ne yaptın?
atak şansı.
Allah belanı vermesin ennesyri ya.
Aa, bir kontrol edeydin ya.
Hakikaten bir kontrol et öyle ver
Savunma derinliğinde.
Çok rahatsın ya.
arkadaş ya.
Adam bomboş gidiyordu.
Galatasaray üç dedi, Samsun üç dedi. Bir üçlemede eğer Fenerbahçe'den gelirse tadından yenmez.
Jedlicka. İsmail hemen prese gitti.
Evet.
Çerni'nin üzerine gidiyor İsmail.
Lan oğlum hadi lan.
İsmail'in baskısı Çerni.
Fol yok hadi be.
üçte üçte haftayı kapatalım.
Topu uzaklaştırdı.
Temennimiz o.
Orta alanda bir vuruş.
Plzen etkili bir takım ama kolay olmayacaktır.
Ladra. Ata. Tekrar izliyoruz pozisyonu.
Yani sert.
Arkadaşlar ligdeki maçlarda bizi evet çok linçlediniz, şey yaptınız ama orası lig sonuçta.
Ve faul yaptı.
Ligde bir rekabet var.
Szymański topu iyi kullanamadı.
Orada tabii ki puan kaybetmenizi, kötü olmanızı, kötü oynamanızı isterim ama Avrupa'da
Adu. Nelson Adu.
Ama burası Avrupa abi.
o kadar kansız değiliz yani.
O kadar affedersin gancık değiliz yani.
Ve top kaleci Ederson'u ele geçirebilmek için Talisca
Avrupa'da o iş öyle olmuyor maalesef. Avrupa'da tek bayrak, tek tek devlet, tek millet abi Avrupa'da.
Bayrak.
araya girdi.
Avrupa'da bütün takımlarımız
Bayrak yok abi.
Bakuşka,
kazansın. İhtiyacımız var çünkü.
Rosimi, Çer,
Abi kazansın ya, mutlu oluyoruz. Ne? Türk, Türk arması var abi
Adu
Hayır abi, bir de puan ya, puan alıyoruz.
hepsinin.
Ülke puanı için seneye katılma şeyimiz etkileniyor ona göre.
Tabii canım. Seneye iki tane takım direkt katılsın Şampiyonlar Ligi'ne.
sol kanatta Suare, Semedo,
Aynen öyle.
Üçüncü ile dördüncü direkt katılsın Avrupa Ligi'ne.
korner.
Atıyorum.
Aynen öyle. Önemli abi, önemli. Avrupa'da alınacak her puan, her galibiyet çok önemli. O yüzden ben hayatta Fenerbahçe'nin kaybet ki sadece Fenerbahçe değil Beşiktaş'ın da kaybetmesini istemem.
Yarı sahasında ve orta sahada çok
Keşke Beşiktaş'ta
İstemem abi.
da fazla pas
Ligde istediğinizi
olsaydı da.
yapmadan hemen topu
söyleyebilirsiniz. Ligde sallarız birbirimize.
direkt biçimde kanatlara doğru taşıyor.
Ligde kendimiz yeriz ama Avrupa'da öyle olmaz o iş.
Maç başından beri Victoria Plzen.
O yüzden yani son videoda linç etmeniz biraz haksızdı yani.
Ladra
Gereksiz linç ettiniz.
korneri kullanmak üzere sahasında önü boşaldı.
Ay ay.
Ederson vuruyor.
Oy!
Nasıl kurtardı lan oğlum, uzaklaştırın lan.
Çok iyi kurtardı. Mükemmel uzandı.
Oğlum nasıl kurtardın lan onu?
Çok güzel kurtardı abi ya.
Çok büyük deneyim.
Ederson işte ya.
Ederson uzak tehlikeyi önledi.
Talisca yeter artık diyecek ha.
Şimdi Fenerbahçe atağa gelecek.
Bitti avantaj. Kart ver artık ya.
Artık ver aman. Tövbe estağfurullah ya.
Küfür etme lan. Kart ver artık ya.
Kart ver şunlara ya.
Adam var ya, yeter artık en sonunda.
Adamlar bitiyor ya.
Kart yok mu diye bakıyoruz.
Talisca'ya bak abi, dermanı kalmadı düşmekten.
Hepsi kart diye itiraz ediyor. İsmail'e ne oldu? İsmail sakatlandı galiba. Oğlum ne güzel çıkardı lan.
Biraz önce bu vuruş Adu'da
Vuramamışlar.
Skriniar da yürüyerek çalım yemiş ha.
Ederson bu tehlikeyi önledi.
Yürüyerek çalım yemiş.
Var mı?
Hakikaten ha, Fenerbahçe
Var mı ben?
Araya girdi.
Fenerbahçe kaleye gidemiyor ya. O kadar. Tamam rakibe de iyi pozisyon, ciddi pozisyon vermedi ama hiç kaleye
Yetliçka.
Vermiyor ama rakibe pas.
gidemedi. Ha sıkıntı yok.
Yemelka.
Oynasınlar oynasınlar, atamasınlar.
Yetliçka.
Biz bir kere biz bir kere girelim atalım.
Asensio girer. Asensio girer.
Aa, aynen Asensio var.
Asensio yok daha.
Girer çözer oyunu bak
Asensio yok.
Daha Asensio yok.
görürsün.
Hakkı harbiden ha.
Yetliçka yüksek top.
Kim yok başka? Asensio yok.
Kerem yok abi.
Skriniar savunmada dikkatli.
Kerem yok.
Skriniar maçın başarılı isimlerinden biri şu ana kadar.
Başka? Nene yok. Arveles Nene.
<laughs> Ağrı kesici yok.
Oğuz geriye doğru oynadı. İsmail Skriniar.
Ağrı kesici yok.
İleride ennesyri var.
Gol geliyor.
Dribling halinde.
Aha!
Allah'ını seviyorsan hadi.
Aha!
ennesyri, ennesyri gol gidiyor.
Aha! Aha! Oğlum!
ennesyri
Ya Allah senin
Allah seni kahretsin
Allah'ım yarabbim sen
cezanı versin ya.
ya!
nasıl etsin ya.
Ya vurduğu topa bak ya!
Puh kara köpek.
Bunlar çok yaklaşıyor Fenerbahçe.
Bu ne oğlum, nasıl kaçırıyor bunu? Attın şuna bak.
Savunma
Bisküviyi kırmaz ya. Bir tane pozisyon yakaladık onda da var ya.
ennesyri golü kaçırdı.
Şaka gibi ya.
Abi zımba gibi çat diye vursan sol ayağına gelmiş zaten abicim ya.
Osimhen bunları atar.
Osimhen atar bunları ya.
Ah ya ennesyri ya. bir sıfır
Bunları
Bunu Duran da atar.
öndeydik.
Osimhen atar.
bir
En-Nesyri'den
Bunu Duran da atar.
Tamam bunu Duran da
sıfır öndeydik şu an ya.
Yetliçka topu aldı.
atardı. Bunu Duran da atardı.
Abi Duran.
Tam bir de Duran sol ayağına gelirdi bu ha.
Of ne cızım çakardı.
Abi Osimhen atamazdı.
Tam bir de Duran sol ayağına gelirdi.
Osimhen sol ayağına geliyor çünkü Osimhen sol ayağına solla vuramaz.
Dribling de yardı gittiydi orayı.
En-Nesyri'nin görüntüsü, Talisca'nın pası.
Sen manyak mısın? Yardı gittiydi dribling de orayı.
En-Nesyri'den iyi koşu.
Şuna bak.
Topla.
Top şey olmuş lan.
Sonra
Topu aya sağ ayağına koymuş ya bak. Sağ ayağına koyduğunda
Yok abi
Bir
top
ya.
vuruş yapamadı.
şey yok oğlum lan, bir şey yok Memo.
Zayıf bir vuruş.
İkinci yarı Fenerbahçe gene hiç yok oyunda.
üretemiyor abi Fenerbahçe.
Hiç yok. Hiç yok.
Topu sadece top çeviriyorlar.
Sıfır.
Üretme yok.
Sıfır abi.
Oosterwolde, Skriniar,
Yani bir son bak geliyor Kerem, e, Asensio, Duran.
Duran.
Oosterwolde,
Duran üçü de giriyor. Tam tam aklımızdan geçtiği gibi aslında.
Hoca, hocalık yapılacak da işte fırsat vermiyorlar.
oyunun durmasını bekliyor kenarda.
Ne yapayım birader şimdi?
Üç oyuncu.
Tam aklımızdan geçtiği gibi. Aha.
Doğru ceza sahası Duran. Gol pozisyonu kaçırdı kaleci ikinci hamlede Yetliçka.
Abi Duran nasıl döndü ya? Duran çok iyi döndü de atamadı.
Yavaş yavaş.
Oyuna giren Asensio gitti.
Asensio girer nasıl fark etti abi?
Kaleye sokuldu. Yerde oyun devam ediyor.
Ne güzel döndü yalnız Duran ya.
Szymański. Orta şansı bir orta. Gol pozisyonu. Gol pozisyonu.
Abi bomboş ya.
Oğlum nasıl kaçırdı?
Szymański aldı at dedi abi.
Bu gol kaçıyor.
Oğlum Fred nasıl kaçırdın bunu?
Fred
Abi atacağız atacağız.
çok çok iyi bir fırsat.
Gol atacağız ya.
Şaka gibi ya.
Atacağız dur. Atacağız golü.
Etkili. Bu dakikalar Fenerbahçe etkili ha.
Abi Asensio Duran gelince bir oyun değişti.
İyi geliyor. üç üç oyuncu değişikliği bir anda oyunun şey, şeklini değiştirdi. Bomboş ha.
Bomboş arka direkte.
Bomboş ha. Püh.
Topu dışarı attı.
Ulan kafa niye vurmadın ya?
Kafa vuramaz, ayağına
Aa,
Bu gol
geliyor.
ayağına geliyormuş.
şansını değerlendiremedi.
Abi şaka gibi ya.
Orada sağ ayaklı biri olsa gelişine.
Szymański de yalnız ne orta atmış, salladık salladık ama ne görmüş orayı ya.
Kanka kalitesi topçu değil de olmayınca bazen bazı şeyler olmuyor biliyorsun.
İki önemli pozisyon temsilcimizden Fenerbahçe'den.
Maç biraz hareketlenince şey oldu değil mi?
Ay.
Oğlum eyvah.
Ceza sahası Jederson mükemmel ikinci pozisyon ve top dışarı gitti.
Bak Skriniar şey yaptı ha. Skriniar ayağıyla müdahale etti.
Büyük tehlike atlattı Karibis.
Kaleye giden topa.
Ağzım açık kaldı ha.
Son olarak Wisinski gol şansını kullanamadı.
Oğlum çok net kaçırdı Plzen'e. Vallahi Allah korudu.
Önce Grossinli.
Bak bak. Bak şu bir.
Bak Allah korudu, o kadar diyorum sana.
Bu bir. Bak bu bir.
Grossinli'nin önünde kaldı top.
Kaleci. Bak bu da iki. Hop ayağıyla müdahale.
Ters tarafa geçtiği anda ayağıyla topu çıkardı Ederson.
Çıkarıyormuş kendini ama Ederson. Vallahi bir şey diyeyim mi? Allah korudu ha.
Sonra Wisinski yararlanamadı.
Ya atmayın oğlum şunu ya. Atmayın abi sahaya bir şey ya.
Korneri kullanmak üzere.
Beşiktaşlılar dedim Fener maçında.
Şimdi Fenerlere soruyorum.
Hayır.
Atmayın abi ya.
Fenerbahçe tribünleri atıyor bir daha o tarafta.
Tamam atmayın işte abi.
Tam deplasmandasınız zaten. Niye atıyorsunuz ki?
Atılan bazı maddeler oldu.
Ya kulübe ceza abi. Kulüp iç sahada kapansa ne yapacaksın?
Hayır gidemeyecekler. İsa'yı etkilemez, deplasmana gidemezler bir daha.
Tamam. Ha.
İsa'yı etkileyeceğini zannetmiyorum. Aa.
Değişti.
Ona mı işaret verdi?
Evet. Çok rahat geliyorlar
Gönderdi.
Geliyor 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 geliyor.
ya.
Çok rahat gelmeye başladılar.
Skriniar karşılıyor. Vuruş Ederson direkten döndü.
Direkten döndü lan. Çok rahat geliyoruz dedik dediler dedik.
Uzaklaştırıyor şimdi savunmamız.
Vallahi var ya.
Adamlar aha hadi be.
Fenerbahçe ikidir.
Direkten geri geldi top biraz önce.
Ucuz yırtıyor ama.
Ya Allah Allah. Top oradan oraya gitti.
İyi bir atak şansı yakaladılar.
otuz metre minit dokunamadı topa ya Fener'den.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Alvarez rakibini karşılamaya çalıştı. Top oyun alanı dışında, karar out.
<laughs> Düşmese var ya.
İtirazlar Pilsenli oyunculardan.
Yalnız ne kadar hareketli oyuncu.
Biraz önceki tehlike tekrar ekrana geliyor.
Allah Allah şu direkten döndü ya.
O gün tam konuşurken.
Abi şey oldu mu iyice tam çıkıştı.
Fred tek top. Talisca, iyi paslar bunlar. Duran, Talisca.
Ver Duran'a.
Tekrar Jhon Duran topu aldı.
Vurur mu? Vurur mu?
Jhon Duran geriye doğru bıraktı. Talisca kaleye. Sekti top.
Penaltı! Penaltı!
Sahası içinde top dışarı çıkıyor.
Penaltı! Bir bak.
Sırt diyor.
Penaltı beklentisi oyuncularımızdan.
Olabilir mi? Ya Duran elleri diye sarı kart gösterdi ya hakemi
Bu arada
Abi sarısı
ya.
itiraz dolayısıyla
var mı lan Duran'ın?
Yo.
sarı kart gösterdi hakem. Jhon Duran,
Bakalım.
Haydi bismillah.
Talisca'nın vuruşu
Yok ya.
Alakası yok abi ya.
Ee, verdi zaten, korner verdi hiç.
Adamın sırtı sırtına değmiş adamın ya.
uzaklaştırdı rakip ve şimdi korner kullanılmak üzere.
Ah. Ah Talisca be. Kanka yetenekleri yok.
Sol kanattan geliyor Brown.
Yani var da Fener kadar değil.
Çalım attı.
Tabii canım, Fenerbahçe'de Asensio'su, Skriniar'ı.
Süratlendi. Çizgiye yöneldi. Ortayı da yaptı. Arka tarafa Talisca kafa. Boşta Duran.
Vur lan.
İkinci pozisyon aldı.
Vur bir daha, Allah senin cezanı vermesin be.
Kaleci Yetliçka.
Asensio mu o? Kim o ya?
Duran'ın ters ayağına geldi.
Gole çok yaklaşıyor Fenerbahçe ama olmuyor.
Talisca, Talisca kafayı vurdu.
Ama iyi geliyor Fener bu dakikalarda.
Dönen topu Duran tamamlayamadı ya.
Fener bu dakikalarda iyi geliyor.
Archie Brown bindirme
Vallahi
Talisca vurdu.
etkili. Ortası
Kaleci dönen
golü bulmaması işten
kalesi
topu
bile
güzel
Duran
değil.
yere.
tamamlayamadı.
Önce Talisca, Yetliçka ve ardından Jhon Duran bu şansı değerlendiremiyor.
Talisca atsan ya ya. Bizi bir sevindirsen ya.
Faul. Vallahi golü bulmamak işten bile değil Memo, ben sana söyleyeyim.
Ya zaten biz oynuyoruz abi topu.
Aynen öyle.
Benim Memik de çıktı. Bir şey yok zaten.
Serbest vuruş kullanıldı.
Memiç.
Memik.
Bu dakikalarda İbre
Memiç, Memik.
Memik diyorum ben.
takımımızın lehine dönmeye başladı.
Haydi Ağrı.
Nene
Arves'ten yer onu.
Haydi Alvarez.
sol kanattan geliyor yine.
Arves'ten yer onu. Ağrı kesici nene. Kes bakalım ağrımızı. Bu kim lan?
Fred.
Fred.
Kerem'i niye oynatmadı hiç?
Evet ya.
Alvarez.
Kerem'i hiç almadı oyuna. Normalde kesmez Kerem'i.
Skriniar.
Bir sıkıntı mı var acaba?
Alvarez.
Şey gibi oldu. Ancelotti gibi oldu. Arda'yı birden kesiyordu ya.
Milan Skriniar.
He.
Oosterwolde.
Alakası alakası.
Archie Brown.
Oynayacak maçta oynatmıyordu filan.
He ya.
Abi Türkiye Kupası diyecek.
Brown pası verdi. Ayağa paslar Nene. Solda yine Archie Brown.
Ay.
Oo.
Sol koridorda boşluğu buldu.
Bismillah, bismillah, bismillah. At önüne.
Bomboş ha.
Brown içeri gidiyor.
At önüne!
Sahasına yöneldi.
Salak baştan atacaksın.
Brown topla buluşamadı.
Geri zekalı. Brown ya.
Şer tehlikeyi önledi.
Baştan adam istedi, bomboştu ya.
İlk de koşu yolunu açacaktı.
Bir pas ceza sahası için gol!
Penaltı!
Gözler maçın hakeminde penaltı bekliyor oyuncularımız.
Penaltı yok mu ya?
Vermedi.
Hayır diyor Hollandalı Lindhout.
Vermedi.
Bence penaltı indiriyor abi.
Bence de penaltı ama vermedi. VAR'dan belki karar dönebilir.
Lindhout hayır dedi.
Abicim nasıl değil?
Kalkma kalkma gel. Heh.
Kurban olayım ya.
Tamam VAR'da görüşüyor.
Hayır oyna diyor.
Hayır hayır, sayı süreyi tutuyor. Penaltı ha.
Çekiyor. Penaltı.
Oha, net penaltı.
Yemin ederim penaltı.
Net penaltı.
Şorttan çekiyor.
Yerde kaldı.
Net penaltı.
Şorttan çekiyor. Vermezse yazıklar olsun
Net penaltı.
Düve karşısındaydı.
sana. Vallahi vermedi.
Vallahi son dakika.
Vallahi vermedi.
Yo hayır, oyun durmadı ki.
Oyuncularımızın penaltı beklediği an sarı lacivertli oyuncularımızın itirazları Skriniar maçın hakemiyle konuşuyor.
Oyun durmasını bekliyor. Tamam, VAR'da görüşüyor daha çünkü.
Abi çekiyor ya.
Oyun daha yeni durdu.
Ya çekiyor kanka.
Net penaltı abi.
Şort iniyor şort.
Net penaltı.
Boxer'ını gördük.
Tartışmaya gerek yok abi, net penaltı.
Adam atacak tabii kendini.
Ve karşı karşıya kalıyor. Bariz gol şansı.
Evet. Pe- kırmızı olması lazım.
Tabii canım, hem bariz kırmızı.
Maçtaki en kritik pozisyonlardan birini izledik az önce.
VAR'da görüşüyor mu? Görüşüyor abi, VAR'da görüşüyor. Verecek abi, verecek.
Allah Allah yukarıda penaltı abi ya.
Net penaltı. VAR'da görüşüyor abi. Son dakika.
doksan artı altıncı dakika.
Ana! Vermedi lan.
Dur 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 dur.
Ha.
Bekleyin diyor.
Şu anda
Alkış yaptı şey. Pref.
video yardımcı hakemle bir diyalog var mı diye bakıyorum.
Bir şey anlatıyor. Neyi anlatıyor? Offside mı var öncesinde? Ne var?
Skriniar'la konuşuyor hakem.
Ha, izlemeye gidiyor.
Ve evet, inceleme tavsiyesi geldi.
Evet. Penaltı beyler.
Tamam bir dakika, ama neyi
Penaltı, sakin ol.
İncelemeye gidiyor.
anlattı ki?
Bir offside bilmiyorum ama penaltı kontrol penaltı.
Monitöre gidiyor. Duran yerdeydi.
Tamam, potansiyel penaltı çekti. Öncesinde şeyse offside verecek çünkü.
Maçın hakemi oyunu devam ettirdi. Video yardımcı hakemden gelen
İnşallah offside yoktur ya.
Öncesine bakacak.
inceleme tavsiyesi.
İnşallah offside yoktur ya. İnşallah, inşallah, inşallah.
Penaltı kararını bekliyoruz burada.
Ama direkt penaltıya bakıyor Kardo.
Tamam, orayı gösteriyor direkt.
Yunus Hitler VAR'da işte böyle
Direkt ona bakıyor. Bak.
Penaltı abi.
izliyorsunuz direkt.
Abi şortunu indirmiş adam, daha ne yapsın?
Net penaltı.
Tutuyor, çekiyor.
Ha, o da onu çekiyor.
Tamam da bırakmış ama artık çekmeyi. O mücadele o.
Geliyor, verecek, verecek.
Verdi verdi.
Verecek. Verecek.
Maçın hakemi oyun alanına geliyor.
Verecek ya. Aa, o onu çekiyor diyor ya.
Skriniar'la konuştu.
Salak.
Yani burada Jhon Duran
Vermediler. Çek, çekmesine verdi. Jhon Duran'ın çekmesine verdi.
rakibi Dwayne tarafından
Jhon Duran'ın çekmesine verdi.
Ha, John'dan çekti, bozdu onun avantajını, sonra o çektiği için.
tutularak, şortundan tutularak bizim gördüğümüz
Aynen.
O çek, onu çekmesi bozulmasından dolayı ha, anladım demek istedim.
düşürüldü.
Ben anlamadım mı anladım yani.
Hakem Lindhout
Oyun da oradan başlayacak.
Bravo, aferin, aferin.
inceleme tavsiyesi geldi. Pozisyonu inceledi, penaltı yok dedi.
UEFA mafya ya. Dün bunu ben Karabağlı kardeşlerimiz için söylemiştim ama bur burası için söylüyorum abi. Yok, Türk'ü istemiyorlar abi.
Tedesco'nun tepkisini de izledik.
UEFA mafya net. Net UEFA mafya.
Yok. Abi bu hakemler kalitesi abi. Şampiyonlar Ligi'nde bunu penaltı verirler. Ben sana söyleyeyim.
Verir abi, net penaltı. O kadar da ikili mücadele olsun anasını satayım. Adam o kadar da çeksin yani ya.
Kardeşim şunlar olmuyor mu?
İkili mücadele oluyor abi, oluyor.
Sen bunu yapmayacaksın bana ikili mücadelede.
O kadar olur ya.
Skriniar ceza
O kadar olur ya.
Bu şu,
alanı ön tarafı boş.
Aman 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 aman.
şu da olur.
Şu pozisyonları atlatın, şu dakikaları atlatın.
Asensio, Alvarez,
Çıkabiliyorsanız da çıkın.
Gitti ya güzelim penaltı ya.
Markovic,
Yedi abi, penaltı yedi.
Yazıklar olsun ya.
Şimdi geriye doğru Talisca araya girme çabası. Fenerbahçe mücadelesi skor sıfır sıfır UEFA Avrupa
Valla net penaltıyı es
Bak.
Ligi'nde dördüncü hafta
geçtiler. Es geçtiler abi.
Büyük bir takım olsaydı Real Madrid'de Liverpool'u cartı
maçında
Verirler canım, verirler ya.
curtu verirlerdi abi.
Affetmezler onlara, şey
beraberlikle ayrılıyor.
Anladın mı?
ezdirirler mi? Sen ne diyorsun ya?
Ama maça damga vuran olay son
O takımları ezdirirler mi?
Onları ezdirirler mi?
saniyelerde Jhon Duran'ın
Dediğin gibi.
Kafayı mı yedin? Seni beni eziyorlar,
Gueye tarafından
Tabii canım.
Türk'ü eziyorlar, Azeri'yi eziyorlar.
düşün.
Arkadaşlar karşılaşma tamamlandı. Fenerbahçe Viktoria Plzen deplasmanından beraberlikle dönüyor. Kaybetmemek bence çok önemli. Son dakika tartışmalı bir pozisyon var. Bizim de yüzde yüz penaltı olarak düşündüğümüz bir pozisyon.
Penaltı ya bize göre.
Hakem VAR'a gitmesine rağmen bariz şekilde penaltıyı veremedi. Es geçti. Rakip takıma faul olduğuna karar verdi. Yediler yani yüzde yüz penaltı yediler. Fenerbahçe'nin hakkı yenildi burada. Bunu bir kere söylemeden es geçemeyeceğim.
Yazık et hakem.
Yenilmemek önemli. Dediğim gibi özellikle Avrupa'da yine yenilgisiz bir şekilde haftayı kapattık. İki galibiyet, bir beraberlik. Plzen deplasmanında Fenerbahçe'nin berabere dönmesi de çok iyi oldu. Sevinçliyiz. Ülke puanına yine katkı verilen bir hafta oldu. Katkının yüksek olduğu bir hafta oldu.
Evet.
İnşallah da aynı şekilde bu şekilde devam eder takımlarımız. Yenilgisiz, kolay kolay kaybetmeyen, puanlarımızı arttıra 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 gideriz yani. Temennimiz o yönde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.